Gençler merhaba. Yine orta çağda yaşasak bu adam büyücü, yakın bunu diye ateşe atılacağımız ama aslında tamamen fizik kurallarına uygun olan bazı videolarla karşınızdayım. Çok hafif bir topu, bir küreyi, saç kurutma makinesine benzeyen, hava üfleyen bir cihazla havada tutabiliyoruz. E hocam bunda ne var diyebilirsiniz ama bunu biraz eğdiğimizde işler biraz daha tuhaflaşıyor. Şu an o topun orada kalabilmesi işte bizi ateşe atmaya sebep. Ama bunun hepsinin açıklamasını bugünkü dersimizde yapacağız. Bunu havayla da yapmak zorunda değiliz. Yerden çıkan bir suyla da yapabiliriz. Topu öyle kendi kendine bıraktığımızda tuhaf bir şekilde topun bir türlü düşmediğini, suyun onu hep kaldırdığını görüyoruz. Yani su hep merkezden de etki etmiyor. Şu an gördüğünüz gibi kenardan vurmasına rağmen top bir türlü düşmüyor. Ya da en mucizevi olan doksan yedide Roberto Carlos'un Fransa'ya attığı meşhur gol. Bu açıdan dümdüz gittiği zannedilse de başka bir kamera açısından baktığımızda topun sanki canı varmış gibi kendi kendine rota değiştirdiğini, yön değiştirdiğini gördüğümüz bir gol. İşte bu açıdan baktığınızda Roberto Carlos topun ruhuna üflemiş, top yolda giderken canı sıkılmış ve bir anda sol tarafa gitmeye karar vermiş. Kameraları bile yanıltmış. Enteresan ama fizik kurallarına tamamen uygun bir gol. Bunların hepsinin tabii ki bir açıklaması var. Bugünkü dersimizin konusu akışkan basıncı, dolayısıyla Bernoulli prensibi olacak. Şu ana kadar katı basıncını işledik, sıvı basıncını işledik, gaz basıncını işledik. Gaz basıncında da atmosfer basıncı ve kapalı kap gaz basıncı işledik. Bu anlattığım her şey durgundu. Katılar duruyorlardı, sıvılar duruyorlardı, kapalı kapta gazlar duruyorlardı. Atmosferin kendisi zaten duruyor. Durgun maddelerin basıncını bitirdik. Şimdi akışkanların basıncına bakacağız. Fizikte biz hangi maddelere akışkan diyoruz? Sıvılara akışkan diyoruz, gazlara akışkan diyoruz. Bunların durgun versiyonlarını az önce söylediğim gibi hallettik. Bunlar hareket ederse işler biraz daha değişiyor. Buradaki basıncı konuşabilmemiz için öncelikle süreklilik prensibini anlamamız gerekiyor. Örneğin bahçe sularken hortumun ucunu parmağımızla sıkıştırdığımızda orada suyun geçebildiği alanı küçülttüğümüzde suyun daha uzaklara gidebildiğini görüyoruz. Çünkü buradan çıkan suyun hızının arttığını görüyoruz. Bunun mantığını konuşmalıyız. Veya musluğu açtığımız zaman musluğun ucundan çıkan suyun kalınlığıyla aşağıya doğru indikçe hızlanan suyun kalınlığının neden fark ettiğini, aşağıda niye bu alanın, kesit alanının daha ince olduğunu konuşmalıyız. İki farklı kesite sahip böyle bileşik bir kap olduğunu düşünelim. Şurada bir pistonumuz var A X alanlı. Burada bir pistonumuz var A Y alanlı. Sürtünmeler önemsiz. Pistonlar rahatlıkla hareket edebiliyorlar. Burada şu an durgun bir su var. Bu durgun suyun içinde bulunduğu kap, boru ne dersek bir basınca maruz kalıyor. Şuraya H mesafesi dersek hocam bu kırmızı noktadaki basınç o zaman H D G ile hesaplanır diyebiliriz. Eğer durgunsa evet. Ama ben bu soldaki pistonu hızlandırıp buradaki suyun akmasını sağlarsam sen bu kırmızı noktadaki basıncı artık H D G diyemezsin. Çünkü artık akışkan basıncından bahsediyor oluruz. Bunun formüllerini vermeyeceğim. Bernoulli prensibinin formülleri tabii ki müfredatımızda yok ama yorumlayabilmeliyiz. Milli Eğitim bizden bunu istiyor. Şimdi bakın gençler, ben soldaki pistonu diyelim ki X kadar ilerletiyorum. Buradaki kesit alanım şuna göre daha büyük. Bu piston daha büyük bir piston. Bu A X dediğim şeye sayı veriyorum. Diyelim ki iki A kadar alana sahip olsun. Buradaki A Y dediğim alan bir A kadar olsun. Ben bu soldaki Pistonu x kadar ittiğimde şu kadarlık suyu itmiş oluyorum. Suyu sıkıştıramadığımızı düşünürsek mecburen bu su sağ tarafa doğru ilerleyecek ve bu pistonu da hareket ettirecek. Bu piston da buradan buraya gelecek. İlerleyen su miktarı aynı kalmalı çünkü suyu sıkıştıramadım. Yani bu yeşille taradığım bölge V hacminde ise bu yeşille taradığım bölge de V hacmindedir. Aynı miktarda su yer değiştirir. Aynı kütlede su yer değiştirir. Buna kütle korunumu deniyor. Ya da bizim burada düşündüğümüz haliyle hacim korunumu diyebiliriz. E o zaman burada biraz geometri yaparsak silindirik bir kap olduğunu düşünelim. Taban alanı çarpı yükseklikten ben hacim hesaplayabilirim. Taban alanımız iki A kadar. Burada yükseklik olarak tanımlayabileceğim yataydaki bu mesafe de x kadar. İşte bu, bu yeşille taradığım V hacmidir. E aynı hacim burada da var. Ve buradaki taban alanı şurası A kadar. Taban alanına A yazarsam o yataydaki mesafenin iki x olması lazım ki aynı hacmi yakalayayım. Yani bu sağdaki piston iki x kadar yer değiştirecektir. Piston darlaştığı için buradaki borunun kesit alanı azaldığı için piston daha çok hareket etmek zorunda. E bu olay eş zamanlı bir olay değil mi? Yani ben bu soldaki pistonu t sürede hareket ettirdiysem sağdaki piston da aynı sürede ilerlemedi mi? Evet. E basit bir hareket denklemi yazarsak x eşittir vt yazarsak süreler her ikisi için de ortak. X gittiğimde v hızım varsa iki x gittiğimde o zaman iki v hızım var derim. Yani gençler buradaki piston, kalın taraftaki piston v hızıyla hareket ettirildiyse ince taraftaki piston mecburen iki v hızıyla hareket etmek zorunda. E bu pistonlar suyu ittiklerine göre kalın borudaki suyun hızına bir V dersem V bir eşittir V demiş olurum. İnce taraftaki kesit alanının küçük olduğu borudaki suyun hızına V iki dersem o V iki de iki V olmak zorundadır. Yani V iki V birden daha büyüktür. Kalın tarafta su daha yavaştır, ince tarafta su daha hızlıdır. Hızlar arasındaki ilişki budur çünkü A X A Y'den büyüktür. O zaman bunu kesinlikle öğrenmemiz gerekiyor. Akışkanın geçtiği yerdeki boru incelirse orada akışkan hızlanır. Aynı burada olduğu gibi. İşte biz buna süreklilik prensibi diyoruz. Bu suyun sürekli akışı devam ediyorsa inceldiği yerlerde hızlanması gerekiyor. Simülasyonumuza bakarsak kalınlığın kesitin hiç değişmediği bir boruda normal bir akış var. Hızı ölçtüğümde saniyede bir nokta altı metre gittiklerini görüyorum bu akışkanın. Şimdi ben bunu bir yerden daraltıyorum. Şurada bir darlık oluşturuyorum. Gözle bile görülüyor. Yani buradan gelen tanecikler dar yerden geçerken daha hızlı gidiyorlar. Buradaki hızım bir nokta altı, buradaki hızım altı nokta iki. Su sürekli akacaksa eğer, kopmalar yaşanmayacaksa kütlenin, hacmin korunması lazım. O yüzden ince yerde daha hızlı hareket etmek zorundayım. Örneğin şurayı kalınlaştırırsam ekstra. Gördüğünüz gibi burada daha da yavaş hareket ediyorlar. Buradaki hızım bir nokta altı, geniş yerde hızım sıfır nokta dörde düşüyor. İnce yerde hızım altı nokta üçe çıkıyor. Şimdi bizim konumuz akışkan basıncı. Hızları yorumladık ama basıncı nasıl yorumlayacağız? Bernoulli diyor ki akışkanın hızının arttığı yerde basıncı azalır. Ben bu akışkanı daralttım, hızını arttırdım. Buradaki hızım bir nokta altı idi, buradaki hızım altı küsürdü. Basınç ölçüyorum. Hızımın bir nokta altı olduğu yerde basınç yüz yirmi bir kilopascal. Hızımın arttığı bölgede basınç yüz altı kilopascal'a düşüyor. Hızlandığım yerde basınç düşüyor. O zaman yavaşladığım yerde de basıncın artması lazım. Bakın buralarda yine yüz yirmi iki kilopascalız. Burada yüz yedi yüz sekize düşüyoruz. En yavaş olduğum yerde yüz yirmi altı kilopascal'a çıkıyor basıncımız. Bernoulli prensibi tam olarak bu. Akışkan hızlandıkça etrafında oluşturduğu akışkan basıncı azalır. Peki niye? Şimdi ben bunu çağrışım yapacak şekilde örneklerle açıklayabilirim. Önce ispatlayalım, sonra sezgisel olarak anlayabileceğimiz örnekler vereceğim. Bakın biz buradaki suyu hareket ettiriyoruz.
Akmasını sağlıyoruz. Sağ tarafa doğru gidiyor. Kalın olduğumuz yerde akışkanımız yavaş, ince olduğumuz yerde akışkanımız hızlı. Yani biz sağ tarafa doğru giderken yavaş olan bu akışkanımız hızlanıyor. Yani sıvının kinetik enerjisi artıyor. E biz sizinle iş güç enerji işledik o kadar. Bir maddenin kinetik enerjisi artıyorsa kesinlikle üzerinde bir net iş vardır. Ben buradaki suyu hayal etsem, biz bu suyu sağ tarafa doğru bir kuvvetle itiyoruz. Buradaki su molekülleri de benim önüme konulmuş bir cisim gibi aslında beni engellemeye çalışıyorlar. Benim itmeme karşı bir tepki kuvveti gösteriyorlar. Biz bu sağdaki suyu sağ tarafa itmeye çalışırsak o da bize, yani bu yeşil bölgemdeki suya tepki kuvveti gösterir. Bu kesitin büyük olduğu bölgede biz bunu ne kadar hareket ettirmiştik? X kadar. O zaman bu kuvvet ne kadar iş yapar? F çarpı X kadar iş yapar. İşte bu bizim kinetik enerjimizi arttırıcı bir faktör. Peki biz bu ince tarafta ne kadar ilerledik? iki x kadar. Çünkü burası daha dardı. Az önce hesabını yaptık. O zaman bu F üssü kuvveti yer değiştirmeme ters yönde olduğu için sanki sürtünme gibi negatif bir iş yapıyor. Benim enerjimi azaltmaya çalışıyor F üssü çarpı iki x kadar. Şimdi ben işin içerisine basıncı sokmak istiyorum çünkü basınçlar arasındaki ilişkiyi konuşuyorum. Basınç dediğimiz şey birim alandaki kuvvet miktarı. Kuvveti çekersek basınç kuvvetini bulmuş oluruz zaten. Basınç çarpı alan olur. Sol taraftaki basınç akışkan basıncı. Buna P bir diyelim. Sağ taraftaki basınç buradaki akışkanın basıncı. Buna da P iki dersek. Buradaki kesit alanımız iki A kadardı. Buradaki kesit alanımız bir A kadardı. Dolayısıyla F yerine P çarpı A yazarsam P bir çarpı iki A çarpı X benim kinetik enerjimi arttırmaya çalışıyor. P iki çarpı A çarpı iki X benim kinetik enerjimi azaltmaya çalışıyor. E, en nihayetinde ben hızlanıyorsam, yani kinetik enerjim artıyorsa o zaman şu arkadaş buna galip gelmiş demektir. İşte zaten bunların farkı net iştir. Soldaki sağdakinden büyüktür anlamına geliyor. iki gitti, iki gitti. A gitti, A gitti. X gitti, X gitti. Ne çıktı burası? P bir büyüktür P iki çıktı. Yani yavaş olduğumuz yerde, kesitin büyük olduğu yerde basınç bu arkadaş büyük, ince olduğumuz yerde, dar olduğumuz yerde, hızlı olduğumuz yerde basınç yani bu arkadaş küçük. İşte bu Bernoulli prensibidir. Özetlersek bunu kesinlikle bilmelisiniz. Akışkan akıyor. Alan küçülürse o akışkan hızlanır. Süreklilik prensibi. Hızlanırsa basınç azalır. Bu da Bernoulli prensibi. Hocam böyle hesap kitap yapmadan sezgisel olarak nasıl söyleyebilirsiniz hızlandığımızda basıncın azaldığını? Sol tarafta su tanecikleri yavaş hareket ediyorlar. Buradaki borunun çeperleriyle daha çok etkileşimde bulunacak vakit buluyorlar. Ama sağ tarafta daraldığımız yerde bu adamlar hızlı hızlı gidiyorlar. Yan duvarla etkileşecek zaman bulamıyor. O yüzden buradaki borunun çeperlerine uygulayacağı basınç daha az oluyor. Çünkü adam sağ tarafa gitmekle meşgul. Burada ise trafik sıkışmış gibi düşün. Herkes herkesle uğraşıp duruyor. Çeperlere vuruyor, arkadaşına vuruyor. Yavaş gidiyorlar çünkü. Ama hızlı gidiyorsam etrafımla daha az iletişim kuruyorum, daha az basınç uyguluyorum. Bir araba ayağınızın üzerinden geçecekse araba gelsin ayağınızın üzerinde dursun mu istersiniz? Yoksa madem geçecek bu işin kaçarı yok, geçsin gitsin mi istersiniz? Hangisinden daha az acı duyacağınızı düşünürsünüz? Tabii ki geçsin gitsin mevzusunda. Geçsin gitsin, ayağımın üzerinde çok vakit harcamasın, çok etkileşmesin, az basınç uygulasın. E benzer bir mantık, oradan çağrışım yapabiliriz. Burada bir şeklimiz var. Buna venturi tüpü denir. Laboratuvarlarda görürsünüz. Daha geniş, kesitin büyük olduğu bir boru. Onun ucuna daha dar, kesitin küçük olduğu bir boru bağlanmış. Buradaki pistonu hareket ettiriyorum. İçerideki havayı hareketlendiriyorum. Ben az önce sıvıdan bahsettim ama hava da bir akışkan. Aynı yorumları hava içinde yapabiliriz. Buradaki hava hızlandırıldığında kalın olduğumuz, kesitimizin büyük olduğu yerdeki hızımız V bir, dar olduğumuz yerde V iki ise şimdi öğrendik kesinlikle V bir küçüktür V ikiden. Yani biz burada hızlıyız, burada yavaşız. Sebep süreklilik prensibi. Hızlı olduğumuz yerde basınç az. Burada basınç az, burada basınç daha fazla. O yüzden bu aşağıdaki manometreye benzeyen yapıda seviye farkı oluşuyor. Bu kalın tarafa bağlanan, yani basıncın fazla olduğu tarafa bağlanan boruda sıvının seviyesi daha aşağıda, ince tarafa bağlanan, yani basıncın az olduğu tarafta sıvı seviyesi fazla. E adı üzerinde burada basınç fazla, bastırmış. Nasıl bir denklem yazabilirim? Pascal yazarım tabii ki. Şuradan seviyeyi çekerim. Şu mesafeye H dersem P fazla eşittir şu noktadaki basınç, yani H D G artı yukarıdan gelen P az. Gayet akla mantığa uygun bir denklem. İşte bu tüpün gerçek versiyonu. üç farklı kalınlık var burada. Şurası en ince kesit, burası en kalın kesit, burası da ortanca kesit diyebiliriz. Şuradan bir boru geliyor, oradan hava üfleyeceğiz ve bunların uçlarına bağlanmış olan bu bileşik kaptaki sıvı seviyelerinin farklı olduğunu göreceksiniz. Şu an hepsi eşit gördüğünüz gibi, çünkü her yerde açık hava basıncı var gibi düşünebilirsiniz. Buranın ağzı açık bu arada. Buradan havayı üflediğimizde buradan çıkacak, gidecek. İçeride bir hava, durgun bir hava kalmadığını söyleyebiliriz. Evet, şimdi hoca buradaki üfleyecek olan motoru çalıştıracak. Saç kurutma makinesi gibi düşünün. Çalıştırdığı anda sıvı seviyelerinin nasıl farklılaştığına dikkat edin gençler. Buradaki seviye neredeyse ekrandan kayboldu. Su çok aşağılara indi çünkü buradan çok fazla akışkan basıncı etki etti. Burası ortanca daha az, burası ise en az. Buradaki basınç, akışkan basıncı en az. Neden? Çünkü bunun üzerinde incecik bir boru var. Çünkü buradan geçen hava çok hızlı geçiyor. Hız arttıkça oradaki akışkan basıncı azalıyor. Burası en kalın boru olduğu için akışkan buradan, yani hava buradan en yavaş geçti. Yavaş geçtiği için oradaki akışkanın basıncı fazla. Fazla basınç olduğu için sağ taraftan çok bastırdık. Bu on yedinci on sekizinci yüzyılda kullanılan, şimdi de nostaljik olarak kullanılan pompalı parfümlerin çalışma mantığıdır. Buradaki havayı gönderen şey sizin elinizdeki pompa. Onu sıktığınız anda, buradaki havayı hareketlendirdiğiniz anda gördüğünüz gibi sıvı yükseliyor. İşte bu yükselme o havanın olduğu yere kadar olduğunda havayla beraber o sıvıyı püskürtmüş oluyorsunuz. Parfüm diye üzerinize sıkmış oluyorsunuz. Bir yerde akışkanı hızlandırırsanız orada basınç azalır. Basınç azaldığı için sıvılar yükselir. Çünkü akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket edeceklerdir. T Y T'de bu kısımlar çok önemli. Günlük hayat örnekleri her zamanki gibi. Ne örnek verebiliriz Bernoulli'ye günlük hayatta? Uçakların uçmasına örnek verebiliriz. Ama baştan uyarıyorum. Bernoulli etkisinin uçakların uçmasındaki etkisi aslında çok çok az. Aslında bir uçağın neden uçtuğunun yüzde yüz doğru bir açıklaması yok. Şaşırtıcı ama gerçek. Biz uçakların uçtuğunu biliyoruz, kullanıyoruz ama onun nasıl uçtuğunu gerçekten açıklayan ve hepsinin de doğruluk payı olan birçok teori var. Biz lise seviyesinde Milli Eğitim'in bize sorduğu kısmını konuşacağız, açıklayacağız. Ama dediğim Gibi bir uçak mühendisine bunu anlattığınızda senin öğretmenin kim diyebilir. Bakın bu bir uçağın kanadı. Kesitten görüyoruz. Yani aslında kanat şöyle üç boyutlu olarak devam ediyor hayatına. Uçaklar uçabilmek için hareket etmek zorundalar. Bir hava akışkanına maruz kalmalılar. Yani ya uçağı böyle çok güçlü bir saç kurutma makinesi tutacaksın ki Boeing'i bir saç kurutma makinesiyle kaldıramazsınız. Ya da o uçağın kendisini hızlandıracaksınız. Bu uçak sağ tarafa doğru hızlandığında pistin başına gelip hızlanan bir uçağı hayal edin. Hava akımını karşılamaya başlar. Hava akımı sağdan doğru gelir. Bir kısmı yukarıdan gider, bir kısmı da kanadın altından gider. Şimdi hava akımı sürekli bir akım, kesintiler yaşamıyor. Az önce gördüğümüz süreklilik prensibi buradaki durumu biraz bize açıklayabiliyor. Hava akımı yukarıdan şöyle kavisli bir bölgeden geçiyor, aşağıda dümdüz bir yoldan gidiyor. Kavisli bölgeden geçtiği için oradaki geometri onun daha hızlı olmasına sebebiyet veriyor. Burada ise daha yavaş kalmasına sebebiyet veriyor. Akışkanın hızlandığı yerde o akışkanın basıncı azalır. Bernoulli öyle diyor. Yavaş olduğu yerde basınç daha fazladır. Dolayısıyla bu kanadın altında yüksek basınç var, üstünde alçak basınç var. Ve ortamdaki bu hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru gitmeye zorlanır. Kanadın altındaki bu hava yukarı çıkmaya çalışır. Beraberinde de kanada bir kuvvet uygular. İşte uçağın üzerindeki bu havanın kaldırma kuvveti kanadın bu geometrisi sayesinde gerçekleşiyor. Yarış arabalarında bu kanadın tam tersini takarlar yarış arabalarına. Yani şöyle bir şey. Bu da bir yarış arabasının arkasındaki rüzgarlık denilen şeydir. Bunun tam tersidir. Buradan hava gelir, üstten dümdüz geçer, alttan bu uzun yolu geçer. Buradaki geometri aşağıda havanın hızlı olmasını gerektirir. Yukarıda yavaş olmasını gerektirir. Hızlı olduğumuz yerde basınç azdır. Burası alçak basınç bölgesidir. Yavaş olduğumuz yer yüksek basınç bölgesidir. Dolayısıyla bu rüzgarlığa yüksek basınçtan alçak basınca doğru gitmek isteyen hava etki eder. Aşağıya doğru bastırır. E bir yarış arabasının en önemli hedeflerinden biri de yola tutunmaktır. Yüksek süratten dolayı çünkü havalanma riski vardır. Ya da viraj dönemez. Yere bassın ki araba yolda kalsın, savrulmasın. Bir şemsiye de fırtınalı havalarda benzer mantıkla ters dönüyor. Kanadın yapısına benziyor. Yukarıdan geçen hava geometriden dolayı daha hızlı, aşağıdan geçen şemsiyenin altından geçen hava daha yavaş. Yukarıdaki hava hızlı olduğu için alçak basınç var. Aşağıdaki hava yavaş olduğu için yüksek basınç var. Ve ortamdaki bu hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru gitmek isteyeceği için şemsiyeye alttan doğru böyle bir kuvvet uyguluyor ve şemsiye ters dönüyor. Evlerimizin çatısı da bu yüzden uçar fırtınalı havalarda. Evlerimizin çatısını uçuran şey aslında dolaylı yoldan dışarıdaki fırtınadır. Çatıyı yukarıya doğru zorlayıp uçmasını sağlayan şey çatının içindeki havadır. Çünkü rüzgar gelir, senin çatının geometrisinde böyle hareket eder. Bu da o rüzgarın daha hızlı olması demektir. E içeride zaten durgun hava var. İçeride bir akış yok, yavaş. O yüzden içerideki basınç yüksek basınç, dışarıdaki basınç alçak basınç. İçerideki hava çatıyı yukarıya doğru zorlar ve çatı uçar. Rüzgarlı havalarda çamaşırlar daha hızlı kuruyorlar. Çünkü alçak basınç bölgesi oluşturuyor rüzgar. Çamaşırın içerisindeki su tanecikleri de alçak basınç bölgesine doğru gitmek istiyorlar. Buharlaşmayı arttırıyor. Pencerelerin çarpması, kapıların çarpması. Dışarıda rüzgar var, içeride yok. Dışarısı alçak basınç, içerisi yüksek basınç. İçerideki hava dışarı çıkmaya Çalıştığında pencereyi de kapıyı da beraberinde götürüyor ve onları çarpıyor. Perdeler de bu yüzden dışarı uçuyor. Metrolarda geçilmemesi gereken sarı çizgiler var. O başınız döner de düşersiniz diye değil. Hakikaten kendinizde olsanız bile, hiçbir sıkıntınız olmasa bile o sarı çizgiyi geçmemelisiniz. Metroya gereğinden fazla yaklaşmamalısınız. Çünkü içinde bulunduğunuz hava sizi arkadan iter. Bakın burada iki tane içi boş kola kutusu var. Bunlar birbirlerine yaklaştırılmışlar ama aralarında bir boşluk var. Hoca eline bir pipet aldı. Sadece araya üflüyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Ve bu kola kutuları birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Sebep Bernoulli prensibi. Burada yapılan şey şu. Biz bu aradaki havaya üflüyoruz. Orayı hızlandırıyoruz. Burada hız arttığı için basınç azalıyor. Dışarıda durgun hava var. Burada da durgun hava var. Durgun hava hızı çok düşük. Dolayısıyla yüksek basınç. Hızlı hava, hareketlendirilmiş hava, alçak basınç. Ortamdaki bu hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru gideceği için, aynı şekilde diğer kola kutusunda da bu gerçekleştiği için bu kola kutuları birbirine yaklaşıyor. Metro önünüzden belli bir hızla geçerken oradaki havayı hareketlendirdiği için orada alçak basınç bölgesi oluşur. Senin arkanda yüksek basınç bölgesi var. Arkandaki hava metroya doğru gider. Beraberinde seni de götürür. O yüzden sarı çizgiyi geçmemelisin. Veya otobanda giderken özellikle motosikletli falansanız yanınızdan böyle büyük ve hızlı araçlar geçtiğinde ona doğru çekildiğinizi hissedersiniz. Aynı buradaki iki tane kağıt parçası gibi. Bakın iki tane kağıt parçasının arasına üflediğinde kağıt parçaları birbirine yaklaşıyor. Çünkü aradaki havayı hareketlendiriyoruz, basıncı azaltıyoruz. Dıştaki yüksek basınçtan dolayı kağıtlar birbirine doğru itiliyorlar ortamdaki hava tarafından. Tır da yanınızdan geçerken o havayı hızlandırdığı için basıncı düşürüyor. Senin diğer tarafındaki hava tıra doğru gitmek istediği için beraberinde seni de götürüyor. Şimdi gelelim dersin başındaki mevzuları da biraz konuşmaya. Topun falso alması. Yani topu ayağınla vuruyorsun, böyle parantez çizerek gidiyor. Bu top böyle nasıl döndü? Avuta çıkarmış gibi giden top bir anda sola dönmeye karar veriyor. Aslında bir anda karar vermiyor. Top zaten bir parantez çiziyor diyebiliriz. Bakın o topa tepeden baktığımızı düşünelim. Biz bu topa vurduk. Normalde sağ tarafa doğru gitsin diye vurduk. Ama top böyle bir rota değil, şöyle bir rota izliyor. Yani falso alıyor. Şimdi düz gidecek olan top bir anda benim bakış açımdan yukarıya doğru saptıysa kesinlikle bu arkadaşa şu yönde bir kuvvet etki etmeli. Yani sağ tarafa giden adama böyle bir kuvvet uygularsan sapar. Bu kuvvet nereden geldi? Ben bunu ayağımla vermedim ki. Ben ayağımla bu doğrultuda gitsin diye hızlandırdım. Tenis oynadıysanız bilirsiniz. Futbol oynadıysanız bilirsiniz. Topa falso verecekseniz kesme vurursunuz. Yani ayağınızla topu döndürürsünüz. Topa böyle burunla kafadan vurmazsınız. Kenarından vurursunuz. Roberto Carlos ayağıyla bu topa bir dönme etkisi uyguluyor. Bu topun şöyle döndüğünü hayal edelim. Top aynı zamanda sağ tarafa doğru gittiği için de böyle bir havayla karşılaşıyor. Şimdi bakın hem top kendi etrafında dönüyor hem de ilerliyor. Bir masa örtüsünün ortasına bir vazo koyup çevirirseniz ne olur? Masa örtüsünü beraberinde sarar. Bu top da kendi etrafında döndüğü için aslında kendi etrafında bir hava döngüsü oluşturuyor. E bir de ilerlediği için bir hava var. Yani bu sarıyla kırmızının birleştiği noktalarda işler biraz karışıyor. Mesela bu sarı hava akımıyla bu kırmızı akım zıt yöndeler. Birbirlerini yavaşlatırlar. Dolayısıyla bu topun şu anki alt Kısmında havanın hızı az. Bernoulli prensibi, o zaman orada basınç fazla. Üst tarafta bu kırmızı hava akımıyla sarı hava akımı aynı yönlü çalışıyor. Birbirlerini güçlendirirler. Hız daha fazladır. Hız fazla olduğu için yine Bernoulli prensibi, basınç daha azdır. Yani bu topun alt tarafında yüksek basınç bölgesi var, üst tarafında alçak basınç bölgesi var. Bu da ne anlama gelir? Ortamdaki hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. İşte bunu yaparken yüksek basınçtan alçak basınca doğru giderken topa bu yönde bir kuvvet uygulamış olur. O yüzden sağ tarafa doğru giden top bu yönde bir kuvvete maruz kaldığında dönmeye başlar. Falso dediğimiz şey tam olarak budur. Suyun üzerindeki bu top nasıl böyle kalıyor? Bu niye düşmüyor? Bu da benzer bir mantık. Bakın eliyle suyu kesiyor. Kestiği anda top tabii ki düşmeye başlıyor. Fakat tekrar suyun geçmesine izin verdiğinde su tekrar kenardan çarpmasına rağmen topu havada tutabiliyor. Şekilde gördüğünüz gibi. Buradaki örnekte olduğu gibi tam merkezden bir hava akımı olsa ya da su topa tam merkezden vursa şaşırmayız. Ama burada bile dengeyi korumak çok zor olur. Kenardan vurmasına rağmen nasıl kalabiliyor? İşte o da Bernoulli etkisi. Bakın top birazcık kaysa bile tekrar dengeye gelebiliyor. Neden dengeye gelebiliyor? Tekrar nasıl ortalanabiliyor bu top? Şöyle diyelim ki tam şurada durduralım. Bakın hava akışı şu an burada. Top düşmek üzere çıkmış akıştan. Hava burada şu an oldukça hızlı. Burada ise hava akışı yok gördüğünüz gibi. Hız burada daha az. Havanın hızlı olduğu, akışkan hızlı olduğu yerde basınç daha azdır. Burası alçak basınç. Akımın az olduğu yerde basınç daha fazladır. Burası yüksek basınç. Ortamdaki bu hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru zorlayacak mı topu? Aynen öyle. İşte aslında bu top şu ağırlığından dolayı düşmeye çalışırken böyle bu sarı kuvvet topun tekrar yola girmesini, dengede kalmasını sağlıyor. Bu olayın açıklaması budur. Yani biz bunu çapraz bile yapsak, ağırlık yüzünden düşmesi gerekse bile bunu ters tarafa doğru zorlayan akışkan basınçlarından kaynaklanan durum topun düşmesini engelliyor. Tabii bu deneyleri hafif cisimlerle yapmalısınız. Ağırlığın nispeten az olduğu cisimlerle yapmalısınız. Açık hava basıncının P sıfır olduğu ortamda düşey kesiti verilen boruda A bir büyüktür A ikidir. Borunun içerisinde bir pistonla hareketlendirilen suyun basıncı H bir ve H iki yüksekliklerinde sularla dengelenmiş. Buna göre hangileri doğrudur denilmiş. Son yıllarda çıkmış bir soru tipi aslında bu. iki bin yirmi üç mü yirmi iki mi tam hatırlayamadım şu an ama buna benzer bir şey sordular. E biz bunu zaten konu anlatımında konuştuk. Bakın burada kalın bir boru var, burada ince bir boru var. O zaman kesitin büyük olduğu yerde biz yavaş hareket ediyoruz. Kesitin daraldığı yerlerde süreklilik prensibi gereğince hızlanıyoruz. Yavaş olduğumuz yerde etrafımızla ilgilenme vaktimiz olduğu için diyelim basınç fazla, hızlı olduğumuz yerde basınç az. Bunu sayısal olarak da az önce ispatlamıştık zaten. Şimdi öncülleri okumaya gerek yok. Buradaki sıvı sütunları aynı olmaz. Sıvılar niye yükseldiler? E buralarda basınç var. Buradaki basınca ben P bir desem akışkan basıncı, buradaki basınca P iki desem P birin P ikiden büyük olduğunu öğrendim. Bu P bir burada kimi tutuyor? Şuradaki sıvının H D G'sini tutuyor. Artı ucu açık olduğu için açık hava basıncı var. Yani nasıl bir denklem yazarım? Akışkan basıncı P bir ki akışkan basıncı o borunun her yerine etki ediyor. Hocam bu borunun üstünde nasıl basınç var demiyorsunuz. H bir D G'yi tutuyor artı P sıfırı tutuyor. Aynı şeyi buradaki P iki için de yazarsam P iki burada kimi tutuyor? Şu kadarlık sıvının basıncını tutuyor. Ona H iki D G diyelim. Artı dışarıdan etki eden açık hava basıncını tutuyor. E şimdi ben P bir büyüktür P iki dediysem P sıfırlar ortak, D G'ler ortak. Bu arkadaş büyükse demek ki H bir büyüktür H iki diyebilirim. Buradaki sıvının yüksekliği şuna göre daha büyüktür. İkinci öncülüm doğrudur. A iki kesitindeki basınç açık hava basıncından daha büyüktür. A iki kesiti işte bu bizim P ikimiz. Evet, P iki açık hava basıncından büyük. Çünkü açık hava basıncını H iki D G ile topladığımda ancak P ikiyi buluyorum. Doğrudur. Su daha da hızlandırılırsa H bir ve H iki artar. Güzel. Şimdi ben size müfredat dahilinde Bernoulli denklemini veremediğim için formül yazıp üzerinde düşünemiyoruz. Ancak yorum yapmalıyız. Şimdi Bernoulli ne diyor? Hızın artarsa akışkanın basıncı azalır diyor. E buradaki P bir ve P ikinin sebebi akışkan basıncı. Ben bunları daha da hızlandırırsam, daha da hızlandırırsan basınçları azaltmış olursun. P ikiyi de azaltmış olursun, P biri de azaltmış olursun. Hızlandıkça akışkan basıncı azalıyor çünkü. E sen burada P biri azaltırsan P sıfırda bir değişiklik olmayacak. Mecburen H bir azalacak. P ikiyi azaltırsan mecburen H iki azalacak. Su hızlandırılırsa H bir ve H iki artmaz, azalır. Şimdi bazılarınız burada takılmış olabilirler. Hocam buradaki P bir ve P ikinin sebebi suyun akması zaten. O yüzden buralar yükseliyor. Daha da hızlanırlarsa P bir ve P iki artar, su daha da yükselir diye düşünmüş olabilir. Hayır gençler, bu su hiç akmasa bile bu boruyu şuradan deldiğinde buradan su fışkırabilir. Orada bir durgun su basıncı olabilir. Bu F kuvveti öyle bir basınç vermiştir ki sisteme, suyu buradan fışkırtabilirsin hiç akmasa bile. Ama sen suyun akmasına izin verirsen, sağ tarafa doğru gitmesine izin verirsen buradan normalde fışkırması gereken suyu daha aşağı seviyelerde tutabilirsin. Yani akışkanı hızlandırmak her zaman oradaki basıncı azaltıyor. Bu H bir ve H iki durgun hale göre daha azdır diyebiliriz aslında. Hızlandığı için bunlar artık fışkırmamışlar da belli bir yerde kalabilmişler. Daha da hızlandırırsam daha da azalabilirler. Sorumun cevabı bir ve ikidir. Kesit alanı daralan bir borunun düşey kesiti şekildeki gibidir. Suyun akış yönünde ilerleyip dar uca ulaşan hava kabarcığının basıncını, hacmini ve süratini yorumlayınız denilmiş. Burası kalın, hızımız az. Burası ince, hızımız fazla. Hızımızın fazla olduğu yerde akışkan basıncımız azalır. Demek ki yavaş olduğumuz yerde akışkan basıncımız fazla. Burada bir hava kabarcığı var. Esnek balon gibi düşünün. Hava kabarcığı içindeki basınçla şu dışarıdan etki eden akışkan basıncına karşı koyuyor. Sen şimdi şu dar yere girdiğinde etrafındaki basınç azalacak mı? Evet. Yani bunlardan bir kısmı artık yok mu? Evet. E, etrafındaki bu basınç azalırsa o zaman sen büyürsün. Hacmini büyütürsün ve etrafındaki bu alçak basınçla yine dengeye gelmiş olursun. P V N R T. Sıcaklık değişmedi. Sabit sayı. İçeriye gaz girmedi, çıkmadı. Burası sabit. O zaman sol tarafta sabit kalacak. Etrafındaki basınç azaldıysa ben de hacmimi arttırırım ve kendi basıncımı azaltırım. Basıncımız azalmıştır. Hacmimiz artmıştır. Süretimiz de artmıştır. E çünkü buradaki akışkan hızlı olduğu için ben de ona ayak uydurup ben de hızlanacağım. Ve son olarak yine kazanımlarda geçen tansiyon aleti nasıl çalışır? Biliyorsunuz damarlarımızdaki akan kanın bir hızı var. Dolayısıyla bir akışkan basıncından bahsedebiliriz. Tansiyon aleti de aslında bir manometredir. Kapalı sistem basınç ölçer. Şu kolumuza sardığımız şey, ismini şu an unuttum, tuhaf bir ismi var. İçerisine hava doldurulabilen bir kumaş parçası aslında. Sen buradaki pompayı sıkıyorsun.
Bunun içerisine hava dolduruyorsun. İçerideki basıncı arttırıyorsun. O kadar arttırıyorsun ki kan damarını sıkıştırmaya başlıyorsun. Hatta o kadar sıkıştırıyorsun ki buradan kanın akışını çok kısa bir süre için olsa bile durduruyorsun. İşte bunu yaptığın anda şuradaki kolu gevşetiyorsun. Yavaş yavaş bu basınçları azaltmaya başlıyorsun. Tekrar kan akışı başladığı anda kulağına taktığın bu steteskopla o akışı duymaya başlıyorsun. Tam o akışı duymaya başladığın anda buradaki manometrenin göstergesi hangi basınç değerini gösteriyorsa kan basıncı odur. Hatta ona büyük tansiyon denir. İşte genelde on iki çıkan basınç değeridir. Sonra bunu iyice azaltıyorsun. Bunu da iyice azaltıyorsun. Kan artık tam randımanlı bir şekilde akabildiğinde artık kulağından duymamaya başlıyorsun o tuhaf sesleri. O andaki basınç da senin küçük tansiyonun olmuş oluyor. İşte on ikiye sekiz olması gereken değerler böyle bulunuyor. Biz akışkan olan kanın damarlara yaptığı basıncı bu yöntemle ölçmüş oluyoruz. Bu da kazanımlarda olduğu için bilgi sahibi olmanızda fayda var. Bu dersimiz bu kadardı. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.